Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz kiteboard yaparken e, en büyük riskimiz karada. Kite kaldırıp indirirken birçoğu arkadaşımız, yeni başlayanlar kite kaldırırken ya da indirirken kazalara sebep olabiliyor. O yüzden size doğru tekniği göstermek istedim. Şimdi Beytullah hocamla beraber e, kite kaldırıp indirmeyi nasıl yapacağız onu gösterelim. Öncelikle rüzgara doğru e, kite'ımızı park ettikten sonra iplerimizi sudan tarafa doksan derece açıyla açtığımızda suya yakın açmalısınız ki e, rider bir an önce suya girmeli kaldırdığında. Önce safety leash'imizi takıyoruz. Sonra chicken loop'umuzu hook'a geçirdikten sonra pimimizi geçirmeyi unutmayın. Beytullah hocam, çevir kite'ı. İlk yapmamız gereken ipleri önce bir gerdirmek. Geriye doğru yürüyoruz, suya doğru yürüdük. İplerimizi gerdirdik. Chicken loop'umuzu bir daha kontrol ettik. Bazen şöyle bir hata oluyor arkadaşlar. Şöyle yan dönmüş oluyor. Ve kite'ı kaldırdığımızda güce bindiğinde buradan çıkabiliyor hook'tan. O yüzden chicken loop'un tam oturduğuna emin olun. Ee, rüzgarımız sertse depower yapabiliriz. Depower yaptıktan sonra barı hiçbir zaman ellemeden rüzgar üstüne doğru doğru açıya gelene kadar yürüyoruz. Doğru açıdan kastım nedir? Belinizde, trapezde bir güç hissedeceksiniz. Kite'ın üzerindeki bu bayraklanma, dalgalanma geçecek. Şimdi belimde gücü hissettim ve gördüğünüz gibi dalgalanma da geçti. Şu an doğru açıdayım. Bir elimle chicken loop'ta quick release'in orada olursa olası bir tehlikede bunu kolaylıkla itebilirim. Ve tek elle kaldırmayı öğrenin arkadaşlar. Kenardan tutuyorum. Şu şekilde hareketimi yapıyorum. Ve Beytullah hocam yavaşça bıraktıktan sonra kite'ı slide bir şekilde yavaş yavaş burada hafif çekip öne doğru uzatarak on ikiye doğru alıyorum. Boy yetmeyen arkadaşlar bir an önce bara sarılma derdinde ve o yüzden daha çok güç üretip kite sizi ayağınızı yerden kesiyor. Buna dikkat edelim. Özellikle boyu yetmeyen kısa boylu arkadaşlarımız için bu çok önemli. Ee, tekrar indirmek içinse hareketimizi biliyorsunuz. Hareketi yaptıktan sonra yine tek elimle şu kenardan tutup yavaşça Beytullah hocama doğru biraz gergin tutuyoruz. Arka yön iplerimiz gergin olduğunda hızlıca düşmeyecektir kite'ımız. Bunu da yine ara ara çekip bırakarak yavaşça Beytullah hocam tutana kadar indirdim. Evet, en doğru ve güvenli kite'ı kaldırıp indirme budur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bol rüzgarlı keyifli kaymalar.